Dostlar herkese selamlar. İngilizce A1 seviyesi kelimeler videosunun ikinci partına hepiniz hoş geldiniz. Bugün A1 seviyesi İngilizce kelimeleri görmeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım ilk videoyu izlemişsinizdir ve umarım ilk video size faydalı olmuştur. İzlemediyseniz o videoyu izleyip ondan sonra bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz, bana destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. O zaman hazırsanız İngilizce kelimeler videosu kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi en son gördüğümüz şey neymiş bir ona bakalım. Biz en son sıklık zarflarını görmüşüz. İşte usually, often, sometimes, rarely, never tarzında sıklık zarflarını görmüşüz. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Renklerde kalmışız. Şimdi renklere bakalım ve renklerden devam edelim. Şimdi renklerin İngilizcesine baktığımız zaman renklerin İngilizcesinin colors olduğunu görüyoruz. Buradaki S eki yine larleri çokluk ekini vurgulamaktadır. Hadi renklerden başlayalım. Red kırmızı demek. Red kırmızı. Blue mavi demek. Green yeşil demek. Yellow sarı demek. Şu anki benim kalemde kullandığım renk gibi. Black siyah demek. White beyaz demek. Orange. Orange'ın aslında iki tane anlamı var. Bir turuncu anlamında kullanılıyor. Tabi bunun dışında da anlamları olabilir. Bir de portakal anlamında da orange kullanılıyor arkadaşlar. Bu iki anlamı da burada unutmayınız. Purple mor anlamında kullanılır. Pink pembe. Brown kahverengi. Kahverengi. Grey grey. Gri anlamında kullanılıyor bu da. Gri. Bu light. Light'ın 3 tane anlamı var. Yani 3 tane temel anlamı var diyelim. Bir ışık anlamında kullanılıyor light. Bir hafif anlamında, bir de açık anlamında kullanılıyor. Peki renklerle alakası ne? Buraya ben light blue yazdığımda aşağıda zaten yazmışım. Şöyle göstereyim. Buraya ben light blue yazdığımda bu açık mavi anlamına gelir. Bak light burada açık anlamında kullanılmıştır. Blue da burada mavi demektir. Light blue ise açık mavi anlamında kullanılır. Burada light'ın zaten açık anlamında, green'in de yeşil olduğunu söyledik. Burası da açık yeşil olacaktır. Dark. Burada dark koyu anlamında kullanılmış. Dark'ın da yine birden fazla anlamı var. Şöyle göstereyim. Bir koyu anlamı var. Bir karanlık anlamı var.
Şu an aklıma gelen anlamları bu. Burada dark blue kullanılmış. Dark blue da burada koyu mavi olarak kullanılmıştır. Şimdi bu renklerle ilgili cümlelere bakalım. Sentences, sentences ne demekti? Diğer videoları izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Cümleler demekti. Burada ne demiş? What is your favorite color? Color ne demekti? Renk. Favorite Türkçe'ye çok benziyor. Favori. What ne demek? Ve your senin. Senin favori rengin ne? Biz de bunu cevap olarak ne demişiz? My favorite color is blue. Benim favori rengim mavi. Veya ben kırmızıyı severim. I like, I ben demek. Like sevmek. Red de kırmızı. Ben kırmızıyı severim. This is a red apple. This bu demek, bu işaret zamiri. Red kırmızı. Apple da elma demek. Bu kırmızı bir elma. The sky is blue. Gökyüzü mavidir. Sky gökyüzü anlamındadır. Blue da mavi demektir. Şimdi she is wearing a green dress. She kız olarak o'yu temsil ediyor. O is wearing. Burada present continuous tense dediğimiz bir zaman var. Bu şu an sizin öğrenmeniz gereken bir şey değil. Şimdiki zamanı ifade eder buradaki ing. Green dress. She is wearing a green dress. O yeşil bir elbise giyiyor demiş burada. Dress'in elbise anlamı vardır. Do you prefer black or white? Prefer tercih etmek demektir. Tercih etmek. Burada demiş ki beyazı mı tercih edersin, siyahı mı tercih edersin diye soru sormuş. Burada da I don't like yellow. Sarıyı sevmiyorum demiş. Ve burada the sun, sun güneş demek. Güneş, yellow sarıdır. <coughs> Her car is red. Car araba demek. Red de zaten kırmızı demekti. Yukarıda söyledim. Her onun demek ama dişiler için, yani kızlar için onun demek. Onun arabası kırmızı. The wall is painted purple. Wall duvar demek. Duvar. Painted burada boyandı anlamında kullanılmış. Purple da mor anlamında gelir. Duvar mora boyanmış. Hatta burada pasif bir yapı var. Ama bunu şu an görmemize gerek yok. Bu çünkü B1 B2 seviyesinin bir konusu.
Neyse, diğer cümleye geçelim. I have a brown dog. Dog köpek demek. Brown kahverengi. Kahverengi. I have, ben sahibim demek. Ben sahibim. Yani burada ne demiş? Benim kahverengi bir köpeğim var demiş. Şimdi sayılara geldik. Bakalım sayıları kaça kadar yazmışız? 20'ye kadar bir sayıları yazmışız. Bütün sayıları tek tek bir göstereyim. Burada 1, 1 demek. 1, 1. Ha, bu arada sayıların İngilizcesi de number. Sayının İngilizcesi number, sayıların İngilizcesi de numbers oluyor doğal olarak. 1, 1 demek. 2, 2 demek. 3, 3, 4, 4, 5, 5. Şurayı yanlışlıkla yazmışım. Hatta şu kısmı komple yanlışlıkla yazmışım. Kusura bakmayın. Fazlalık. Sıfırdan başlayarak gösteriyorum. 0, 0 demek. 1, 1 demek. 2, 2 demek. 3, 3 demek. 4, 4 demek. 5, 5 demek. 6, 6 demek. 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Şurada şimdi ondan sonraki sayılarda ufak bir kural var. Ben size bu kısmı biraz anlatmaya çalışayım. 11, 11, 12, 12. Tamam, bunları şimdi ezberlemeniz gerek. Şimdi bu kısmı incelediğimizde bakın teen kısmı aslında 10'u simgeliyor. 10. Bu başındaki 4, 5 falan da 5 falan da şuradaki sırayla sayıları temsil ediyor. İşte 3, 4, 5. 5 ne olmuş? 5 olmuş. Ufak değişiklikler geçmiş. 4 mesela direkt sabit kalmış. Bakın 4, 10. Burası da 10, 10 ya. 10, 10 demek. 14 ya. Buradaki 10 sabit kalmış ama araya bir tane i harfi daha almış. Teen şeklinde okunmuş. 14, 16. Bakın 6 de sabit kalmış. 10 kısmı da bir tane daha E almış. 7 kısmı da sabit kalmış. 10 kısmı bir tane daha E almış. 8 de hatta sabit kalmış. 10 kısmı bir tane 10 almış. 20'den sonra da 20 kısımlarından sonra da 21, 21, 22, 23, 24. İlk kısmı 20 olarak kalıyor. Sonra da buradaki sayıları sırayla getiriyorsunuz. Atıyorum 21 demek için 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ve 13 diyoruz sonra. Bu sayıların hepsini ben şu an anlatmayacağım. Sadece 20'ye 30'a kadar olan sayıları anlattım ben size. Genel olarak mantığı bu şekilde basit. Burada da gördüğünüz gibi Şimdi 30 30 küsürü, 40 40 küsürü, 50 50 küsürü bununla temsil ediyor. Mesela 31 demek için 30, 31 demek için 31 demeniz gerekiyor. 33 için 33. Sonra 41, 43. Bundan sonra bakın bu kısımlardan sonra sayılar olduğu gibi geliyor. 1 dediğimizde 1'i, 31'i, 2 dediğimizde 32'yi falan temsil ediyor. Bu 9 da deseniz, 8 de deseniz sırasıyla gider. 60, 60'ları temsil eder. 70, 70'leri, 80, 80'leri, 90, 90'ları, 100, 100'ü, 101, 102. Eğer buradaki sayıların başına 100 and eklerseniz 100 bilmem kaçı söylemiş olursunuz. Mesela 132 demek isterseniz 100 kısmını söylemek için 100 and diyorum. 32'yi nasıl söylüyorduk? 30 kısmına bakalım nasıl söyleniyormuş. 30 şeklinde söyleniyormuş. 30, 30. Sondaki iki kısmını nasıl söylüyoruz? 2'yi de olduğu gibi söylüyorum. 2 şeklinde söylemiş oldum. Aslında çok kolay. Mesela 145'i nasıl söyleriz? 100, özür diliyorum. 1450 dedim. 145'i 100, 100 and 45. 45. Umarım bu kısmı doğru açıklayabilmişimdir. Umarım güzel açıklayabilmişimdir. Anlamadığınız yer olursa ben bu kısımları yorumlarda size anlamadığınız kısımları anlatmaya çalışacağım. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Şimdi sıra sayıları, atıyorum bir yarışmadasınız, birinci oldunuz, ikinci oldunuz. Bunu nasıl göstereceksiniz? Neyle göstereceksiniz? Bir yerine first, iki yerine second, üç yerine third kullanıyorsunuz. Sadece bu kısımları ezber. Ondan sonra gelen bütün sayıların sonuna neredeyse TH ekleyerek düzeltebiliyorsunuz. Mesela dördüncü demek için buradaki nokta yerine İngilizler TH kullanmış. Fourth. Türkçesi ne? Dördüncü. Fifth, beşinci, sixth, altıncı, seventh, yedinci, eighth, sekizinci, ninth, dokuzuncu, tenth, onuncu. Çok kolay. Gerçekten çok kolay. Şimdi sayılar ile ilgili ifadelere bakalım. How old are you? Bu zaten kaç yaşındasın? Bu diğer videoda çok kez söylediğim bir şey ama yine sayıyla alakalı olduğu için burada yazdım. I am 19 years old. Ben 19 yaşındayım. What is your phone number? Senin telefon numaran kaç? My phone number is. Bu kısmı nasıl okuyabiliriz? Hadi bir pratik olsun. Burası ne? 500. 500. Bak. 500.
500 kısmını okudum. Şimdi 50 kısmını okuyacağım. And 55. 50 kısmını söylemek için 50, yanlış yazdım. 50, 50 and 5 şeklinde okuyacağız. Burayı da 1200, burayı da şu şekilde okuyabilirsiniz. Şu kısmı da şu şekilde okuyabilirsiniz. İlk iki, son iki şeklinde okuyabilirsiniz. 12 and 34 şeklinde okuyabilirsiniz. How many books? Ne kadar? Kitabın, kitap, ne kadar kitap? Do you have? Sahipsin. Kaç kitabın var? I have five books. Have ile sorduğu için soruyu biz yine soruda have ile cevap veriyoruz. Ve burada da demiş ki I have, have sahip olmak demek. Five books, 5 kitabım sahibim, 5 kitaba sahibim demiş. Burada what is the time? Saat kaç? Veya bunu şu şekilde de sorabilir. What time is it? Saat kaç? It is at 3 o'clock. Saat 3. 3, 3'ü temsil eder. What is your address? Adresin ne? My address is 123 Main Street. Benim adresim 123 Ana Cadde şeklinde söylemiş. Şimdi burada günlük nesnelere bir bakalım. Book, kitap demek. Pen, kalem. Table, masa. Chair, sandalye. Door, kapı. Şu ikisini tekrar yine tekrar düşmüşüm. Bed, yatak, sofa, kanepe, koltuk. Desk, çalışma masası, masa. Table'la benzer anlamlarda. Lamp, lamba, door, kapı, bunu da yine söylemiştim. Window, pencere. Cupboard, dolap. Shelf, raf olarak kullanılır. Mutfak eşyalarına bakalım şimdi. Plate, tabak, cup, fincan, glass, bardak, fork, çatal, knife, bıçak, spoon, kaşık, pan, tava, pot, tencere, fridge, fırın veya refrigerator, buzdolabı şeklinde kullanabiliriz. Microwave, mikro mikro demek, wave dalga demek, mikrodalga. Şunu yazayım, wave, dalga. Book yine kitap, okul ve ofis malzemelerinize bakıyoruz. Notebook, not defteri. Pen yine kalem, pencil kurşun kalem. Bu genelde tükenmez kalemi temsil ediyor. Eraser silgi. Şurada eraser'da işaretleyeyim. Ruler cetvel.
Backpack, sırt çantası. Normalde pocket da cep anlamına geliyor arkadaşlar. Onu da yazayım. Cep. Yani bir pantolonun cebi şeklinde kullanılıyor. Folder, dosya. Bilgisayarda fold var, biliyorsunuzdur bilgisayar kullananlar. Fold dosya demek zaten. Paper, kağıt, computer, bilgisayar. Bilgisayar. Hani PC diyoruz ya, bunun açılımı ne arkadaşlar? Bunu size söyleyeyim. Bunun açılımı Personal Computer'dır. Ha, bilgisayarlara PC diyoruz ya. Personal ne demek? Kişisel. Kişisel. Computer ne demek? Bilgisayar demektir. Kişisel eşyalara bir bakalım. Phone, telefon demek. Wallet, cüzdan. Bag, çanta. Case. Case anahtarların lar eki. Key anahtar demek. Case anahtarlar olmuş. Watch saat demek. Sunglasses. Bak, sun güneş demek. Glasses gözlük demek. Güneş gözlüğü. Headphone yani kafa telefonu şeklinde çevrilmeyin bunu. Bu headphone kulaklık olarak çevrilmiş. Umbrella şemsiye, comb tarak, toothbrush, tooth arkadaşlar diş demek. Brush da fırça anlamına gelir. Eğer içinizde edit programı falan kullanan varsa veya bir ne bileyim Photoshop tarzı programlar kullanan varsa brush'ın ne demek olduğunu zaten biliyorlardır. Diğer günlük nesnelere baktığımızda car, araba demek. Bicycle. Bak, bisiklete zaten çok benziyor. Türkçedeki bisiklete okunduğuna da çok benziyor. Bisiklet demek. Television, televizyon. Remote control, uzaktan kumanda demek. Bu kitap bunu zaten çok kez söyledim. Newspaper, gazete demek. Bunu da yine köklerini ayıralım. News ne demek? News haber anlamına geliyor. Haberler. Paper da kağıt. Kağıt haberde gazete olarak çevrilmiş. Clock saat, mirror ayna, pillow yastık, blanket battaniye. Şimdi günlük nesneler ile ilgili ifadelere bakalım. Where is my phone? Where nerede demek. My phone benim telefonum. Benim telefonum nerede şeklinde çevirebiliriz. Your keys are on the table. Your keys senin anahtarların, on the table masanın üzerinde. I need, need ihtiyaç duymak demek. A pen bir kaleme ihtiyacım var. Can I borrow your notebook? Borrow güzel bir fiildir. Borrow ödünç almak anlamına gelir. Ödünç almak. Senin not defterini ödünç alabilir miyim? The lamp, lamba, is next to the bed. Next yanında anlamında kullanılır. Yanında. Bed de yatak demek. Hop.
Lamba yatağın yanında şeklinde de çevirebiliriz. Do you have a spoon? Spoon kaşık anlamında az önce söyledik. Do you have, sahip misin, var mı? Kaşığın var mı anlamında çevrilmiş. I left my bag in the car. Bakın bu left de güzel bir fiil. İsim olarak kullanırsak bu left'i sol anlamına gelir. Ama fiil olarak kullanırsak bir başka anlamda bırakmak anlamındadır. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. İsim olarak kullanılıyorsa sol, fiil olarak kullanılıyorsa bırakmak anlamında. Dur şunu bir sileyim. Please pass me the salt. Ha, bu çok güzel bir ifade ya. Bu gerçekten çok güzel bir ifade. Bu pass de yine güzel bir fiildir. Pass geçmek anlamındadır normalde. Ama please pass me the salt. Salt da tuz demektir. Please de lütfen demektir. Burada diyor ki please pass me the salt. Lütfen bana tuzu uzat. Çok güzel bir ifade. Mesela yemek yiyorsunuz. Tuzu uzat diyeceksiniz. Uzatır mısın diye soracaksınız. Söyleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki please pass me the salt. Lütfen bana tuzu uzat. Neyse. The fridge is empty. Fridge dondurucu anlamında kullanılır. Empty de boş demektir. Empty boş. Buzdolabı olarak çevirmiş de normalde dondurucudur. Dondurucu boş demiş. I need to charge my phone demiş. Burada infinitive denilen bir ifade var. Burada iki tane yüklem var. Need ihtiyaç duymak ama bunu size anlatmayacağım. Sadece burada kelimeleri size çevireceğim. Charge da şarj etmek. Şarj etmek. I need to charge my phone. Telefonumu şarj etmem gerekiyor. İhtiyacım var şeklinde çevirmiş. Yiyecekler ve içeceklere gelmişiz şimdi. Bread, ekmek, water, su, tea, çay, coffee, kahve, apple, elma, milk, süt, fruits da meyveler şeklinde çevrilir. Şimdi meyvelere bir bakalım. Apple, elma, banana, muz, orange, portakal. Söylemiştim orange'ın bir turuncu anlamı var. Bir de portakal anlamı var. Grape, üzüm, strawberry, çilek, lemon, limon. Zaten Türkçe'ye çok benziyor. Bakın lemon, limon. Watermelon, karpuz. Pineapple, ananas, peach, şeftali, cherry, kiraz ve vegetables da sebzeler demek. Şimdi sebzeleri bir inceleyelim. Carrot, havuç, tomato, domates, potato, patates, onion, soğan, lettuce, marul, cucumber, salatalık, pepper, biber, spinach. Bak ıspanak ne kadar benziyor Türkçe'ye, değil mi? Spinach, ıspanak.
Brokoli, brokoli. Yani okunuşları bile aynı neredeyse. Çok benziyor. İkisi de yani Türkçedeki okunuşlarına birebir benziyor. Garlic, sarımsak. Dairy products. Süt ürünlerine gelmişiz şimdi. Milk süt demekti. Zaten şurada da söylemiş olmam gerekiyor onu. Nerede? Heh, burada da söylemiştim. Milk süt diye. Ama yine buraya yazmam güzel olmuş. Cheese peynir, butter, yağ, yoğurt, yoğurt zaten Türkçe'ye neredeyse yine aynı. Cream, krema şeklinde çevirmiş. Şimdi meat and fish. Meat et demek, fish de balık demek. Şuraya da bir yazalım. Balık, meat, et. Chicken, tavuk demek. Beef, sığır eti. Lamb, kuzu eti. Pork, domuz eti. Minecraft oynayanlar bilir yine. Fish, balık. Shrimp, karides. Grains and bread. Grains tahıl demek. Bread de ek demek. Ekmek demek. Et demek <laughs> diyorum. Özür dilerim. Ekmek, tahıl. Bread, ekmek, rice, pirinç. Pasta, makarna. Bunu Türkçe'de sakın pastayla karıştırmayın. Karıştırabilirsiniz çünkü bazen ben bile unutuyorum. Pastaya Türkçe'de de pasta diyorum ama pasta İngilizce'de makarna anlamına geliyor. Noodles erişte demek. Hani marketlerde noodle görmüşsünüzdür illa. Bu erişte anlamına geliyor. Cereal kahvaltılık gevrek, mısır gevreği anlamında kullanılır. Snacks atıştırmalık. Atıştırmalık. Sweets de tatlılar. Sweet tatlı demek. S eki yine larlar çoğul ekini getirmiş. Chocolate çikolata. Candy sugar. Candy Crush diye bir oyun vardı. Biliyor musunuz? Candy Crush. Hep oyunlardan örnek veriyorum ama genelde genel izleyici kitlesinin oyunlara düşkün olduğunu düşünerekten veya bu tarz oyunları illaki duyduğunu düşünerekten bu oyunlara örnek veriyorum. Candy şeker demek. Crush da kırmak anlamına geliyor. Şeker kırma. Kırmak. Biscuit, bisküvi, cake, kek. Yani yine Türkçe'ye çok benzer bir kelime. Ice cream, dondurma. Ice buz demek aslında. Buz. Cream de krema demek. Buz kreması anlamına geliyor burada. Cookie, kurabiye demek. Chips, cips. Yani yine Türkçe'ye çok benzer şeyler bunlar. Şimdi içeceklere gelmişiz. Ya bunların çoğunu yine söyledim. Ama burada da tekrar etmekte fayda var. Water su demek. Tea çay demek. Coffee kahve. Juice meyve suyu demek.
Orange juice dediğimizde yani portakal suyu anlamına geliyor. Milk süt demek. Bunu zibilyon kere söyledim. Soda da gazlı içeceklerde, gazozlarda kullanılıyor. Wine şarap demek. Beer bira demek. Wine şarap, beer bira. Limonade, limonata demek. Yani Türkçe yine çok benzeyen kelimelerden bir tanesi. Hot chocolate, hot sıcak demek. Chocolate da çikolata demek. Bunu Türkçe çevirdiğimizde sıcak çikolata anlamına geliyor. Yiyecekler ve içecekler ile ilgili ifadelere bakalım. Şurayı bir ayırayım da gözünüz şey olmasın. Buraları ayırmayı unutmuşum, düzenlemeyi unutmuşum. What do you want to eat? Ne yemek istersin? I want to, bakın şu cümle A ve B şeklinde. Hop, özür diliyorum. Şuraya A, şuraya B diyelim. What do you want to eat? Ne yemek istersin? I want to eat an apple. Bir elma yemek istiyorum. Do you like fish? Şurada bir diğer soru cümlemiz var. Do you like fish? Balığı sever misin? Balık sever misin? Yes, no question. Yes, I like fish. Evet, balık severim. No, I don't like fish. Hayır, balık sevmem. Yine bu cevapları güzelce verebiliriz. What is your favorite food? Yine şurada bir cümle var. A, B şeklinde, soru cevap şeklinde. What is your favorite food? En sevdiğin yemek ne? Senin en sevdiğin yemek ne şeklinde bir soru. My favorite food is pizza. Benim en sevdiğim yemek pizza. Would you like to some tea? Biraz çay ister misin? Yes, please. Evet, lütfen. No, thank you. Hayır, teşekkür ederim şeklinde cevap verebilirsiniz. Şimdi burada da açlıkla ilgili bazı ifadeler var. I am hungry, acıktım. Thirsty, susamak anlamına gelir. Bunu da yazalım. Bu da güzel bir kelime. Susamak. Can I have a glass of water? Bir bardak su alabilir miyim? Bak su, water, su demek. Glass bardak demek. Can I have? Ya alabilir miyim? Anlamında kullanılmış. This soup is, soup çorba anlamına gelir. Çorba. Delicious da lezzetli anlamına gelir. Lezzet. This soup, bu çorba çok lezzetli şeklinde kullanılmış. Burada da I don't eat meat. Et yemem demiş. Meat et demekti son cümlede. Et yemem şeklinde kullanmışız. Evet, videonun süresine bakıyorum. 30 dakika olmuş. Diğer kalan kısımları da bir sonraki güne bırakıyorum. Bir sonraki günde de diğer kalan kısımları işleyeceğiz. Part 3'te hepsini bitirmiş oluruz diye düşünüyorum. Bakalım Bir 9 slaytımız daha kalmış. 9 sayfamız daha kalmış dememiz gereken. Onlar da çabucak bitecektir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım sizlere bir şey katabilmişimdir. Kattıysam ne mutlu. Eğer videoyu beğendiyseniz, faydalı olduğunu düşündüyseniz lütfen videoyu beğenin. Kanala abone olun, bana destek çıkın. Part 3'te görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, iyi akşamlar, iyi günler, iyi sabahlar. Bay bay.